Tasarım Dünyası'ndan herkese merhabalar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sibel. Artık eskiyen ve kullanmak istemediğiniz mobilyalarınızı çok daha farklı, modern ve şık mobilyalara dönüştürebilirsiniz. Bunun için hadi hep birlikte bu güzel sehpayı nasıl yapmışım bakalım. İlk öncelikle bu ara kısımlarındaki cam kısımlarını hızlı yapıştırıcı ile yapıştırmak istiyorum. Hızlı yapıştırıcımı sürüp üzerine camımı koyduktan sonra yanındaki bulunan spreyle sabitliyorum. Diğer kısmını da yine aynı şekilde yapıştırıyorum. Üst kısımlarındaki bu yapıştırdığım cam görüntüsünden kurtulabilmek için hemen rölyef pastayla bu kısımlarının üstünü kapatıyorum. Herhangi bir spatuladan yardım alabilirsiniz ya da elinize eldiven geçirip direkt elinizle sürdükten sonra spatula ile bu kısımlarını da düzeltebilirsiniz. Rölyef pastayı sürdükten sonra doku tarağımla bu kısımlarına doku yapmak istiyorum. Bunun için de ortadaki yuvarlak olan kısmı kendime gelecek şekilde dokularımı yapıyorum. Dokuları her yaptığımda üzerinde biriken rölyef pastayı elimizle almamız lazım. Yoksa budak çalışmamızda güzel budaklar elde edemeyiz. Bütün kısımlarına ben rölyef pasta üzerine budak çalışması yaparak kurumaya bırakıyorum. Kuruduktan sonra hafifçe zımparalıyorum. Zımpara yaptıktan sonra dökülen kısımlarını ise hemen süpürgeyle çektiriyorum. Daha sonrasında isterseniz nemli bir bezle üzerinden de alabilirsiniz. Şimdi tekrar üzerine stencil şablonu ve rölyef pasta yardımıyla desenler oluşturacağım. İstediğiniz stencil şablonu tercih edebilirsiniz. Yine rölyef pastamı üzerine spatula ya da el yardımıyla sürüyorum.
Rölyef pastayı isterseniz elinizle de sürüp daha sonrasında spatula yardımıyla da kenarlarını düzeltebilirsiniz. Rölyef pastamı her yerine sürdüm ve kenarlarını düzelttim. Daha sonra stencil şablonumu kaldırıyorum. Tekrar yan tarafına şablonumu eklerken aynı desenlerin yan yana gelmesine özen gösteriyorum. Ve tekrar üzerine rölyef pastayla yine aynı desenimi oluşturuyorum. Siz isterseniz masanızın herhangi bir kenarına da küçük bir kısmına da ya da bu şekilde desenler oluşturabilirsiniz. Ama ben masanın her tarafına bu deseni gelmeyi tercih ettim. Rölyef pasta kuruduktan sonra multisurface boyalarından dantel rengi boyayla üst kısmını geleceğim. Bunun için ben sünger rulo fırça kullanıyorum. Siz isterseniz normal fırçayla da yine aynı şekilde boyama işlemini yapabilirsiniz. Eviniz çok sıcaksa çok az bir miktar içerisine, boyanın içerisine de su püskürtebilirsiniz. Ya da süngerinizin hafif nemli olması boya işleminizi daha kolay yapmanızı sağlar. O yüzden bir miktar süngerimi ben ıslattım. Boyamdan bir miktar alıyorum. İleri geri hareketlerle sünger kısmının içerisine boyayı almasını sağladıktan sonra masamın üst kısmını boyuyorum. Boyama işlemini yaparken hep aynı tarafa değil de tüm taraflara olacak şekilde boyamaya çalışıyorum. Sadece öne ve arkaya doğru değil, yani sağa doğru, sola doğru, ileri geri hareketlerle tüm yüzeyi bu şekilde boyuyorum. Boyama işleminde eğer açık renk tercih ederseniz o zaman dört kat boyamada gayet güzel bir kapatıcılık sağlıyorsunuz. Daha koyu renklerde ise bazı renklerde iki katla bile kapama işlemi gerçekten çok güzel sonuç veriyor. Ben üç kat, dört kat bazı yerlerini, özellikle ayak kısımlarını dört kat, en üst kısmını üç kat olacak şekilde boyadım. Şimdi sıra geldi üst kısmını boyamaya. Bunun için eskitme kremi kahverengi, eskitme pudrası yeşil, zümrüt yeşili rengini kullanmak istiyorum. Bu şekilde bir metalik rengim var. Ve glaze medium. En üst kısmında da altın rengi parmak yaldız kullanacağım.
Glaze Medium'u hemen zümrüt yeşili rengimle karıştırıyorum. Glaze Medium'u eskitme kremiyle karıştırıyorum. Glaze Medium hangi boyayla karıştırırsanız boyanın çok daha geç kurumasını sağladığı için yapmak istediğiniz işlemde size büyük bir kolaylık sağlıyor. Hem de fırçayla boyayı sürmenizde gerçekten çok rahat oluyor. Glaze Medium'u genelde göz kararı kullanıyorum. Boyamı rahatça fırçayla sürebilecek şekilde Glaze Medium'u karıştırıyorum. Hem zümrüt yeşili hem de eskitme kremimi şimdi bazı kısımlarına zümrüt yeşili, bazı kısımlarına kahverengi eskitme kremimi, yani bazı kısımlarına eskitme pudra yeşil. Burada aslında istediğiniz her ton rengi kullanabilirsiniz. Birbiriyle uyumlu olacak şekilde ara ara renklerimi, renklerimle masamı boyuyorum. Metalik rengimle de yine ara kısımlarında yer yer boyamalar yapıyorum. İstediğim yerlere boyama işlemini yaptıktan sonra evde kullanmadığınız eski bir süngeriniz varsa bunu da yine kullanabilirsiniz. Hafif nemli bir süngeri üst kısmından bu şekilde siliyorum. Ne kadar çok silerseniz o kadar renginiz açılacaktır. Sildikten sonra eğer çok açılırsa renginiz üstüne tekrar renk atabilirsiniz. Glaze Medium karıştırdığımız için bu işlemi çok rahatlıkla yapabiliyoruz. Ve bu şekilde kurumaya bırakıyorum. Kuruduktan sonra kağıt zımpara ya da herhangi bir zımpara yardımıyla hafifçe üzerini zımparalıyorum. Ne kadar çok eskitme yapmak isterseniz o kadar çok zımpara yapabilirsiniz. Ben çok az bir şekilde zımpara işlemini yaptım ve alttaki dokuların güzel bir şekilde ortaya çıkmasını sağladım. Hem ağaç dokumuz hem de üzerine yapmış olduğumuz desenimiz gayet güzel bir şekilde ortaya çıktı.
Yan taraflarında yine eskitme kremi ve glaze medium'u karıştırarak bu ayak kısımlarına sürmek istiyorum. Siz isterseniz direkt bu renkle de bırakabilirsiniz. İkisini güzelce karıştırdım. Eğer glaze medium'u çok katarsanız renginiz bu şekilde gördüğünüz gibi çok açık olacaktır. Eğer kahverengi fazla, glaze medium az olursa o zaman da renginiz biraz daha koyu olacaktır. Ee, bu şekilde sürüp silebilirsiniz. Ne kadar çok silerseniz bakın üstündeki kısmı da almış oluyorsunuz. O yüzden ben bu kadar fazla silmek istemiyorum. Çok az bir şekilde süngerimle yine hafif hafif siliyorum. Zımpara yaptıktan sonra altın rengi parmak yaldızımla yine bazı yerlerine ara ara altın rengini geldim. En sonki kısım vernikleme işlemi. Vernik işlemini bir hafta geçtikten sonra yaparsanız çok daha iyi sonuç elde edersiniz. Boyalar üzerinde ne kadar uzun süre kalırsa o zaman koruyuculuğu da artacaktır, kemikleşecektir boyamız ve çok daha iyi bir sonuç elde ederiz. Bu yüzden bir hafta, en az bir hafta sonra vernik işlemini yapıyorum. Ben taş vernik kullanıyorum. İstediğiniz su bazlı vernik kullanabilirsiniz. Parlak, mat, yarı mat olacak şekilde istediğiniz herhangi bir verniği kullanabilirsiniz. Taş vernik kullanmamdaki sebep suya daha dayanıklı olması. Vernik işlemini yaparken böyle çok kalın bir şekilde vernikleme işlemini kesinlikle yapmayın. Çok ince bir şekilde sürün. Bu işleminizi daha güzel gösterecektir. En az iki kat vernik yapmanızı tavsiye ediyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu şekilde evdeki tüm eşyalarınızı farklı ve güzel yeni eşyalara dönüştürebilirsiniz. Şimdiden herkese kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.